Korkunç kediler, sizin ne işiniz var burada?
Meow. Biz buraya şehrinizi ele geçirmeye geldik.
Bu olamaz. Zombi baba ve küçük zombiye haber vermem gerek.
Meow. Haber vermene gerek yok. Bu şehir bundan sonra bizim. Meow.
Siz öyle sanın. Zombi baba, küçük zombi, açın kapıyı açın.
Yetiştim. Ne oldu Nub amca?
Ne olmadı ki çocuklar? Dışarıya baksanıza. Korkunç kedi geldi.
Bu olamaz. Gerçekten de korkunç kediler burada.
Ne yapacağız Nub amca?
Bilmiyorum çocuklar. Onları durdurmamız gerek.
Arkadaşlar, korkunç kedileri durdurabilmemiz için lütfen şu anda videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Eğer sizler like atmazsanız, abone olmazsanız korkunç kediler şehrimize saldıracak.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olup bildirimleri açın. Bize güç verin.
Aynen öyle. Korkunç kediler. Bekleyin siz. Durduracağız sizi.
Meow. Bizi asla durduramayacaksınız. Biz korkunç kedileriz. Meow.
Demek öyle. Bekleyin siz. Zombi baba, silahları kuşanalım. Onları durdurmamız gerek.
Pekala Nub amca. Benim teçhizat odama gidelim. Sen burada bekle Nub amca. Bu savaşa senin katılmana izin veremeyiz. Sen savaşmayı bilmiyorsun.
Çocuklar, ben sizden daha iyi savaşıyorum. Benim de elime bir silah verin. Geçenki savaşta ben de vardım hatırlarsanız.
Kusura bakma Nub amca. Sadece bize yetecek kadar var.
Pekala, ben de gözetlerim o zaman.
Güzel. Daha iyi olur bizim için. Gel küçük zombi. Hemen teçhizatlarımızı kuşanalım. Korkunç kediler şehrimize saldırmak üzere. Acaba hangi zırhı alsam? Asker zırhını sen al. Ben de işçi zırhını alayım.
Baba, burada lazer silah var.
Evet oğlum, gördüm. Lazer silah işimizi görür. Birazcık da bomba aldım. Güzel.
Çocuklar yetişin. Korkunç kediler harekete geçti.
Yetiştik. Nerede baba onlar?
Dışarıda oğlum. Noob amca, sen burada bekle bizi. Korkunç kediler. Ne için geldiniz şehrimize?
Meow. Şehrinizi ele geçirmeye geldik. Bu şehir bundan sonra bizim olacak. Meow.
Çocuklar, anlaşabiliriz. Bakın, şehrimizde size de yer verebiliriz. Yani yaşayabiliriz birlikte.
Meow. Biz sizinle yaşamak istemiyoruz. Biz kendi krallığımızı kurmak istiyoruz.
Arkadaşlar, korkunç kediyi durdurabilmemiz için lütfen şu anda videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın, bize güç verin lütfen.
Evet arkadaşlar, gücünüze ihtiyacımız var. Yoksa korkunç kediler şehre saldıracak. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Korkunç kediler, işinizi bitireceğiz.
Demek öyle. Kendi krallığınızı kurmak istiyorsunuz. Geberin o zaman. Hua!
Aferin sana oğlum.
Meow. Korkunç kediler harekete geçin.
Meow. Patron, meow. Bunlar çok kötü saldırıyor, meow.
Mama, korkunç kedilere gücümüz yetmiyor.
Oğlum, nasıl yetmiyor? Baksana. Kurbancıyı esir tutmuşlar.
Çocuklar yardım edin. Kediler saldırın. Meow. Saldırıyoruz. Meow.
Mama, bana sıkmasana.
Oğlum, habire önüme geçiyorsun. Kurbancıyı da esir almışlar. Kurbancı, iyisin değil mi?
İyiyim çocuklar, iyiyim. Vallahi kurbanları satamıyorum oğlum bunlar yüzünden. Öldürün şu kedileri.
Tamam tamam. Hallediyoruz. Oğlum, bunları nasıl durduracağız?
Baba, kaç.
Meow. Kaçamayacaksınız. Meow. Kurbancıyı öldüreceğiz, kurbancıyı.
Hayır, izin vermem. Kurbancı, koru kendini.
Çocuklar, kendimi koruyorum ama bunlar geliyor valla. La oğlum kurbanlarıma saldırmasınlar la, kurbanlar elden gidiyor.
Gitmeyecek, gitmeyecek. Küçük zombi. Sıkıştım oğlum, yardım et.
Yetiştim baba. Geldim. Heh, heh, heh. Baba, ölmüyor bunlar.
Ölüyorlar ya oğlum. Geberin korkunç kediler.
Meow. Saldırmasanıza bize. Meow. Wow. Şehrinizi ele geçireceğiz. Meow.
Siz var ya, şehri bırakın, karınca çiftliğini bile ele geçiremezsiniz.
Aynen öyle. Sade baba. Allah ne verdiyse. Heh, heh, heh. Çok az kaldı baba.
Evet oğlum, hepsinin işini bitirdik. Aferin sana. Kurbancı, iyisin değil mi?
Vallahi iyiyim çocuklar da bu kurbanlara ne olacak oğlum? Vallahi korkunç kediler kurbanlarımı kaçırdı.
Nasıl kaçırdı? Aha, bir tane kurban kaçmış.
Tut baba onu.
Tuttum oğlum da, acayip ağır bu. Heh, koydum geri yerine.
Sağ olun vallahi çocuklar. Siz ölmeseydiniz kurbanlar elden gidiyordu. Kaçıyordu vallahi.
Kaçamazlar kurbancı köylü. Hadi sana hayırlı satışlar. Oğlum, bu korkunç kedilerin hepsi öldü değil mi?
Evet baba. Baksana, hiçbir yerde kedi yok.
Evet, haklısın.
Meow. Ben hayalet kediyim. Beni göremezsiniz. Meow. İntikam almak için geri geliyoruz. Bekleyin. Çok az kaldı. Meow.
Baba, baba, hayalet kedinin sesini duydun mu?
Duydum oğlum. Geri geleceklermiş. Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağız?
Noob amcayı bilgilendirelim. Noob amca.
Ne oldu çocuklar? Az soluklanın hele. Korkunç kedileri yendiniz mi?
Yendik tabii ki de Noob amca. Ama çok güçlülerdi ve korkunç kedinin hayaleti geldi. Bize şey dedi. Geri geleceğiz dedi.
Bu olamaz. Çok kötü oldu bu. Ne yapacağız zombi baba?
Başımızın çaresine bakacağız Noob amca. Korkunç kediler yakın zamanda gelirler. Hemen askerler toplamamız gerek. Ordu toplamamız gerek.
Aynen öyle. Yardıma ihtiyacımız var.
Tamam çocuklar, orası bende. Ben halledeceğim.
Güzel. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.